Tasarım Dünyası'ndan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün süveter ve kazaklarınızda yuvarlak yaka yapmak isterseniz bunun nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Bu görmüş olduğunuz kazağı da yapmak isterseniz bundan sonraki videomda tüm ayrıntılarını ve sayılarını sizlere göstermeye çalışacağım. İlk öncelikle hemen basitçe az sayıda ben şu an 30 tane ilmek başladım ve buradaki yakayı nasıl yaptığımı sizlere göstermeye çalışacağım. Ön tarafını yaparken erkek kazağı bu benim şu anki yaptığım. 108 ilmekle başlayıp 110 ilmeğe çıkartmıştım. Daha sonrasında ön tarafında 5 4 3 2 1 şeklinde kestim. Yani kol oyuntusunu 5 4 3 2 1 şeklinde kestim. Eğer siz bu kesimlerde eğer sıkıntı yaşarsanız bundan önceki videolarımda Burak kazak yapımında bütün ayrıntılarını paylaşmıştım. Bu kol, başlangıç hepsinin nasıl yapıldığı ayrıntılı bir şekilde var. O yüzden tekrar video çekmek yerine sadece yuvarlak yakayı göstermemiştim. Yuvarlak yakayı göstermek için bu videoyu çekiyorum. 5 4 3 2 1 şeklinde her iki taraftan kestim ve 80 ilmeğe kadar geldim. Şimdi 80 ilmeği ortadan ikiye ayırıyorum. 40-40 olacak şekilde düşünmemiz lazım. Şimdi burada hemen burada 80 tane ilmek olduğunu düşünelim. Hemen şöyle 80 tane ilmek olduğunu düşünelim. 40 tane ilmeği bir tarafta, 40 tane ilmeği bir tarafta kalacak. Fakat ortada 4 ve 4, yani ortada 8 tane ilmeğimizi kesmemiz lazım. O yüzden 80 tane ilmekten 8 tane ilmeği çıkartıyorum. 72 ilmek, 72 ilmeği 2'ye bölüyorum, 36 ilmek. Yani hemen buradan 36 tane ilmek örüyorum ben. Eğer aynı sayıda yapmak isterseniz ya da farklı sayıda yapmak isterseniz şu kısımdaki kalan kaç ilmekse bunu ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonrasında hatta bölmeden önce 8 tane ilmeği çıkartıp buradaki sayıdan 8 tane ilmeği çıkartıp ondan sonra 2'ye bölüp o kadar ilmeğimizi örüyoruz. Benim şu an 80 ilmek olduğu için 8 tanesini çıkartıyorum. 72 ilmek, 72'nin de yarısı 36 ilmek kadar örüyorum.
36 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi ortadan 8 tane kesiyorum. 4 tanesi sağ taraf, 4 tanesi de sol taraf için olmak üzere 8 tane ilmek kesiyorum. Düz taraftan keserken ilmekleri bu tarafından almıyorum da arka ilmeklerinden alarak kesiyorum. Bu kesme işlemimizin daha düzgün olmasını sağlıyor. Bu şekilde 8 tane ilmek kesiyorum. Sol ilmeğimi gönderdim. Tekrar arka ilmeklerinden alarak kesme işlemini yapıyorum. Bu şekilde 8 tane ilmeğimi kesiyorum. 8 tane ilmeğimi kestikten sonra normal düz örmeye devam ediyorum. Bu. Arka tarafa geçtiğimizde normal ters örgüyü aynen hiç artırma eksiltme yapmadan örüyorum. 8 tane ilmeğimizi kestik ortadan, 4'ü sağ taraf için, 4'ü sol taraf için olmak üzere. Şimdi yine 4 tane ilmek keseceğim. Hemen keselim ilmeğimizi. Hemen tekrar dönüyorum. Ve tekrar buradaki örgüyü ters örgü olarak devam ediyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aslında ilk önce bu tarafı bitiriyoruz. Daha sonra diğer tarafın kesme işlemini yapmamız lazım. 4 ilmek daha kestim. Şimdi sırada 3 ilmek var. Tekrar 3 tane ilmek kesiyorum. Yine ilmeklerimi keserken arka taraflarından alarak kesiyorum. 3 tane ilmeğimi kestim. Yine düz örgüye devam ediyorum ve arka sırayı da yine aynı şekilde ters örgüyle başa geliyorum. Tekrar geri döndüm. Ters örgüyle devam ediyorum. Bakın yaka oyuntumuz açılmaya başladı. 4, 3, tekrar 2 tane kesiyorum. Ve tekrar düz örgüme devam ediyorum. Tekrar geri döndüm. Ters örgüme devam ediyorum.
Ve en sonki kısma geldim. Şimdi bir tane ilmek kesiyorum. Yine tersten aldım, kestim ve düz örgüye devam ediyorum. Bu şekilde yaka oyuntusunu, bakın sol tarafının yaka oyuntusunu yapmış olduk. Şuradaki 8 tane ortada toplamda kestikten sonra 4, 3, 2, 1 şeklinde kestim. 3 parmak kalınlığında toplamda tekrar hiçbir kesme yapmadan örgüme devam ettim. Şurada bir ikişer tane daha şu kol kısmında kestim ve 26'ya düşürdüm. Çünkü arka tarafı da 26 idi. Bu kısmı da 26 olması için 26'ya düşürdüm. Daha sonrasında 17 tane ördüm, geri döndüm. 10 tane ördüm, geri döndüm ve kalan toplamdaki 26 tane ilmeği kestim. Eğer bu konuda sıkıntı yaşarsanız Burak kazak yapımında bu omuz kısmını ve diğer kol kısımlarını ayrıntılı bir şekilde göstermiştim. Bu kısımlarını oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde yaptığımızda omuzumuzun buradaki şu kısmı daha yüksekte, bakın şu kısmı daha düşük kalmış oluyor. Bu da kazağımızın daha güzel olmasını sağlıyor. Şimdi bu kısmı yaptığımızı düşünelim. Kestiğimizi varsayalım. Şimdi bu tarafı bitirdik. Şimdi bu tarafa geçtiğimizde burada bir püf noktası var. Şimdi buradan direkt kesme işlemini yapmamamız lazım. Çünkü biz buradaki 4 tane kesme işlemini yaptık ve tekrar burada örgü olması lazım. O yüzden tekrardan burada ip takmıyorum ve diğer şişime geçiriyorum. Bakın ilmeklerimi buradan alıyorum ve diğer şişime geçiriyorum. Şimdi burada artık bizim tekrardan yeni bir ip takmamız lazım. Buradan hemen ipimizi bağlayalım. Bu noktada hemen bir tığdan yardım alarak ipimi buraya bağlıyorum. Ve tekrar örmeye devam ediyorum. Bu sırada kesme yapmıyoruz. Artık düz kısmında kesme işlemini yapmayacağız. Tam tersi arka kısmında yapacağız. En önemli püf noktası burada bu.
Bunun için geri döndüm. Şimdi ortada 4 tane, 8 taneye keserken 4 tanesini kesmiştik. Şimdi burada 4, 3, 2, 1 olacak şekilde kesme işlemini yapmamız lazım. Şimdi burada 4 tane kesme işlemi yapıyorum. Bu sefer bakın düz alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 taneyi kestim. Tekrar düz örgü olarak, pardon, ters örgü olarak devam ediyorum. Ve geri dönüyorum. Düz kısımlarında hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece normal düz örgümü devam ediyorum. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde yaka oyuntumuzu yapmış oluyoruz. Böyle çok aşağıdan yapmadım. Yani çok geniş bir yakam yok benim. Eğer siz isterseniz biraz daha aşağıdan başlayıp daha açık bir yaka olmasını istiyorsanız o zaman biraz daha aşağıdan başlamanız lazım. Kademeli olarak kesmeniz lazım. Eğer burada 8 tane yerine 6 tane kesebilir. Sonra ikişer, ikişer, ikişer tane keserek bu şekilde biraz daha yakasını açık yapabilirsiniz. Aslında bu biraz da yapmış olduğunuz örgüde nasıl bir yaka istediğinize bağlı, ipine bağlı. Bu şekilde bakın 4, 3, 2, 1 şeklinde kesiyorum ve buradaki yapmış olduğum kesimi yine burada da uygulayarak yakamı kestim. Şimdi sıra geldi bu kısmını yapmaya. Şimdi yakasını yapacağım. Bunun için de lastik kısımlarında ben 2 ters 2 düz olarak uygulamıştım. Yine yaka kısmında da 2 ters 2 düz olarak uygulayacağım. Bunu yapabilmek için bir yaka örüp bu yakayı dikebilirsiniz. Yuvarlak bir şekilde örüp ya da benim yaptığım gibi üzerinden ilmek çıkartarak da yine yakanızı yapabilirsiniz. Hemen buradan tam iki tanesinin birleşiminden ilmeğimi çıkartıyorum. Ve ilmeğimi burada bağlıyorum. Ve buradaki 4 numara şişime takıyorum.
Bunu yapmak için herhangi bir tığdan yardım alabileceğiniz gibi direkt şişinizle de ilmeklerinizi çıkartabilirsiniz. Şimdi ilmekleri çıkartırken aradaki mesafeye de dikkat ederek çıkartmamız lazım. Hemen bakın ilmeğimi çıkartıp misinalı şişime takıyorum. Çıkartıp takıyorum. Burada sayı veremiyorum çünkü herkesin yapmış olduğu kazağın yakası farklı genişlikte olacağı için duruma göre ilmek sayımız oluşacaktır. Bu şekilde ilmeklerimi alıyorum. İsterseniz ilmekleri tığ yerine normal şişinizle de bu şekilde alarak ilerleyebilirsiniz. İlmeklerimi çıkardım. Misinalı şişimiz uzun geleceği için buradan birazcık çektim. Ondan sonra bakın bu kısım biraz daha yaklaşmış oldu bu şekilde. Örme işlemim daha kolay olacak. Şimdi bu noktada artık 2 düz 2 ters olarak örme işlemine başlıyorum. 2 düz 2 ters. İlmeklerim ters geliyorsa hemen elimde bakın düzeltiyorum. Ondan sonra düz örgümü örüyorum. Yaka kısmını ne kadar kalınlıkta yapmak istiyorsanız o kadar hiçbir şey yapmadan sadece 2 ters 2 düz olarak devam ettim. Siz isterseniz daha farklı lastik çeşitleri de yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak 2 parmak kalınlığında ördüm. Bu 10 sıra burası. Şimdi artık kesme işlemini yapıyorum. Başladığım nokta burasıydı. Köşede başlamıştım. Yine aynı köşeye geldiğimde kesme işlemini yapıyorum. Arka ilmeklerinden alarak kesiyorum. Çok sıkı bir şekilde kesmemeye özen gösteriyorum. Yoksa giymede birazcık zorluk yapabilir. O yüzden kesme işlemini daha biraz bol bırakarak yapmaya çalışacağım. Yani sıkı bir şekilde kesme işlemini yapmayacağım. 2 tane alıyorum. Ön tarafa bıraktım. Tekrar arka ilmekten alarak 2 tanesini kesiyorum. Bu şekilde ilmeklerimin hepsini kesiyorum.
Son kısma geldim. En sonuncuyu da kesiyorum. Ve bu şekilde yaka kısmını bitirmiş olduk. Bu kısmı da hemen şöyle bir tane elime bir tığ alıp daha rahat bir şekilde yapabilmek için hemen şuradaki baş tarafına geçirip ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane zincir çekerek kesiyorum. Ve bu ipi içeride götürerek kaybediyorum. Yakamızı bitirdik. Gayet güzel bir yakamız oldu. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Bakın dikiş izi yok. Misinalı şişle ördüğümüz için gayet güzel bir yakamız oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.